Kraliçe Elizabeth'ten koronavirüs salgınına karşı kararlı birliktelik mesajı. İngiltere Kraliçesi ikinci. Elizabeth, kararlı olunması durumunda yeni tip koronavirüs salgınıyla mücadelede başarı sağlanacağını söyledi. Kraliçe, ölü sayısının beş bine, vaka sayısının da elli bine yaklaştığı İngiltere'de ulusa sesleniş konuşması yaptı. Tahttaki altmış sekiz yıl boyunca bugüne kadar sadece dört kez bu tür bir konuşma gerçekleştiren doksan üç yaşındaki kraliçe, sözlerine gittikçe zorlaşan bir zamanda halka hitap ettiğini belirterek başladı. Bu hastalıkla birlikte mücadele ediyoruz ve eğer birlikte ve kararlılık içerisinde kalırsak bunun üstesinden geleceğimiz konusunda sizi temin etmek isterim diyen Kraliçe ikinci. Elizabeth, öz disiplin, kararlılık ve dostane hislerin hala İngiltere'nin temel özelliklerini oluşturduğunu vurguladı. Kraliçe daha önce bin dokuz yüz doksan birde Körfez Savaşı, bin dokuz yüz doksan yedide Prenses Diana'nın ölümü, iki bin ikide annesinin ölümü ve son olarak da iki bin on ikide tahttaki altmışıncı yılı dolayısıyla İngilizlere seslenmişti. Kraliçenin oğlu yetmiş bir yaşındaki Prens Charles, koronavirüs testinin pozitif çıkmasının ardından hastalığı hafif şekilde atlatmıştı. Başbakan ise halen ateşi olduğu için kendini izole etmeyi sürdüreceğini açıklamıştı.
The pride in who we are is not a part of our past. It defines our present.